Ve Kanaltürk ve birçok televizyon bu seçimi de Cihan Haber Ajansı verileriyle takip ediyor sayın seyirciler. Ajans Müdürü Sayın Abdülhamit Bilici canlı yayın konuğumuz. Sayın Bilici, hoş geldiniz öncelikle. Ee, dün Cihan'ın...
Sağ olun. Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Dün Cihan'ın çalışmalarının seçimlerde İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla engelleneceği iddiası vardı. Şu ana kadar bir zorluk yaşadınız mı? Neler oldu? Sizi dinleyelim efendim.
Yani birkaç e, lokal e, olay dışında e, muhabirlerimizin, çalışanlarımızın engellenmesi yönünde bir şikayet şu an itibariyle fazla gelmiş değil. E, bu e, sevindirici. E, fakat e, bu siber saldırı otuz Mart seçimlerinde de başımızı ağırtan ve e, verileri alandan topladığımız, sandık başından topladığımız verileri hızlıca ulaştırmamıza e, engel olan siber saldırı problemi bu sefer de epey e, başımızı ağrıtıyor. E, onu aşmak için e, bir e, özellikle bilgi teknolojilerindeki arkadaşlarımız e, yoğun e, çalışmalar içindeler. Fakat şu anda e, elde ettiğimiz alandan gelen, sandık başından gelen e, bilgiler e, hızlıca e, aktarılmaya, e, abonelerimize, sizlere ulaşmaya devam ediyor. E, yani e, o yönüyle de bir e, zorluk yaşıyoruz. Fakat e, süreç devam ediyor, verileri aktarıyoruz. E, şu an itibariyle açılan e, sandık oranı da böyle yüzde altı yediye yaklaşmış e, durumda. Sağlıklı bir şekilde e, süreç işliyor.
Yani bir yandan siber saldırıların önüne geçmek için uğraşıyorsunuz. Diğer yandan da gelen bilgileri bize en hızlı şekilde ulaştırmaya çalışıyorsunuz, değil mi?
Maalesef yani bu aslında çok zor bir çalışma. Türkiye'nin yüz altmış, yüz altmış beş bin sandığından sonuç vermek için dokuz yüz elli yedi ilçesinde çalışıyoruz. Gerçekten bu birkaç aylık hazırlığın sonucunda elde edilen bir çalışma. E, fakat burada bir de böyle yani son bir iki seçimdir e, böyle tuhaf bir e, problemle karşı karşıyayız. Sebebin de yani bazı e, ihtimaller aklıma geliyor ama e, gereksiz e, bir durum diye görüyorum. Yani e, bizim baştan beri bu bizim yapmış olduğumuz sekizinci seçim çalışması ve şimdiye kadar yaptığımız çalışmaların her birinde de kamuoyundaki e, yani hem medyadaki farklı gruplar hem siyasetteki farklı partiler yaptığımız çalışmanın ne kadar güvenilir, ne kadar dürüst olduğunu gördüler. Bu tescilli bir e, başarı söz konusu Cihan Haber Ajansı için. Dolayısıyla yani bir sandığa vatandaşımız ne, nasıl bir irade yansıtıyorsa sadece onu veriyoruz ve bunlar kesin olan sonuçlar da değil. Zaten kesin sonuçları Türkiye'de Yüksek Seçim Kurulu veriyor. E, dolayısıyla yani böyle bir e, engelleme e, çalışmasını anlamakta zorlanıyorum ama şu an itibariyle e, bu saldırılara rağmen e, işlem e, yürüyor. Yani sizlere e, sonuçları ulaştırmaya devam ediyoruz.
E, fakat e, tabii ki seçim yasağı olduğu için şu anda siz de biz de e, kamuoyuyla bunları paylaşamıyoruz.
Evet, biz de kendimizi en- tutuyoruz. Sonuçları söylemiyoruz, buradan görüyoruz. Sayın Bilici, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Kolay gelsin diyelim efendim.
Ben teşekkür ediyorum. E, kolay gelsin. Size de kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Evet, biz buradan görüyoruz ama henüz Y S K'nın yasakları devam ettiği için sizleri bunlarla payla-, bunlarla paylaşamıyoruz sevgili seyirciler.